Bu sağlam, bunda sıkıntı yok.
Bir aydır enkaz altında kaldı. Sağ çıkmış.
Bitmiş, bir aydır yemiyor.
Dur dur çekme çekme. Bir aydır bir şey yememiş ki.
İyi. Bir aylık mücadele, şuraya bak hele. Bunlar arpayı yemiş kalmış ha. Vallahi arpayı yemiş kalmış bunlar.
Bir aydır depremin altında sağ kurtulan keçiler. Hayvanlar burada çıktı. Şu hayvana su getirin.
Evde su yok mu dayı?
Arabada su var mı sahiden? Bizim arabada su vardı. Su varsa su getir.
Arabada nasıl içecekler ki?
Aa, burada kova var.
Kova kova. Abi biraz da yem verin ya. Yem var mı? Onu arkasıydı da veteriner gelsin bir baksın.
Kova var mı kova? Kova sağlam değil mi?
Şura şöyleydi.
Yok.